Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taylan. Bugün Skywars serimizin 9. bölümü, 4. bölümle karşınızdayım. Yanımda geçen 3. bölümdeki Tolga var ama gebermez inşallah.
<laughs>
O ayran kılıç. Biraz lag var sanki, geç alıyor.
Bende hiç yok.
O sence.
Sence?
Golden Apple çıktı mı sana? Çıkmadı.
4 tane.
Aferin, aynı. Ayran kılıcım var.
Benim taş kılıcım var. Havan kimin? <laughs>
Bende de var Allah Allah. Bende seri var. Dur şurada olacak da. Taş kılıç, tahta kılıç, ayran kılıçla. Elma kılıç yok.
Bana gel, bana, arkandayım.
Aa, ha tamam. Ben niye geliyorum lan, sen gel.
Mal. <laughs> Hep ben geliyorum.
Allah Allah.
Hayır, hep sen geliyorsun.
Ya nereden uyduruyorsun lan? Ne? Aa, adam ölüyor. Adam ölüyor, öldü zaten. Hadi 4 kişi kaldık hiçbir dıt yapmadan. Dur ben adamı kesebilirsem şuradan indireceğim.
Ben sana dalıyorum. Aman dalma.
Gel lan, gel hele gel.
Hayır, dalmıyorum. Sana geliyorum.
He, <laughs> gel hele gel.
Yanlış. <laughs>
Korkma, bir şey attım. Sen uçabiliyor musun?
Uçma bilmiyorum. Dalma dalma.
Uçabiliyor mu dedim zaten. Aha adam geliyor, adam geliyor.
Uçma bilmiyorum dedim ben de.
Dur adam gelsin bir sen çifte bas. Ben şunu şöyle indirim. Ben indir. Kime gelecek? Bana geldi. Yok evet bana geldi za. Ne vurma lan.
Dur.
<laughs> Bak geçenki gibi öldürmeyin he. Aa ikimiz kalmışız.
Aa, dal.
Gel. VS mi yaptın? Vurma lan. Vurma vurma.
Tamam tamam. Pardon. <laughs>
Yapalım canım fullleyeyim bir. Gel hadi. Canın kaç senin?
Hmm. Canım. Bakayım. Bir kalpi var.
Tamam hadi. 1. VS mi?
Ha.
1 2 3 başla. Alana kim kazandı?
Keşke yumurta atmayaydım. Dolaydım.
GG. Evet arkadaşlar, 4. bölümü de çektik. 5. bölümü de mi çeksek, ne yapsak lan?
<laughs> Beşinciyi de çekelim.
Evet. İyi oyunlar, iyi günler, iyi oyunlar. 5. bölümde yine Tolga olacak herhalde.
<laughs> Yani.
Herhalde 20'ye kadar böyle devam edecek Tolga. Her neyse, kapatıyorum.
Adam.
Görüşürüz.